Her ne kadar ergenlik on iki on sekiz veya on yirmi bir yaş arası gibi görünse de bu yaş artık otuza kadar uzamış durumda ve kronolojik yaştan bağımsız olarak psikolojik ergenlik süreci bazı insanlarda ömür boyu devam ediyor. Bu yetişkinler ergen gibi davranmaya ve gerçeklerden uzakta, kendi kurdukları dünyada yaşamaya devam ediyorlar. Böyle biriyle evliyseniz işiniz çok zor. Genelde bu kişiler bulundukları ortamda huzur vermek yerine kaos oluşturmak için ellerinden geleni yaparlar. Örneğin lokantaya gidersiniz, garsona takar. Sana güzel bir yemek yapayım dersiniz, ben senden daha güzel yaparım deyip sizinle yarış haline girip mevzudan çıkarlar. Kavga sırasında gerizekalı, aptalsın sen gibi hakaretler edip sonra da ne var ki bunda canım deyip işin içerisinden bir güzel çıkarlar. Bir türlü sorumluluklarının farkına varamazlar. Geç saatlere kadar arkadaşlarıyla takılır, haber vermeden çıkar gider ama bu benim hakkım, istediğimi yaparım, bir de sana hesap mı verecektim deyip kendilerini hep haklı görürler. İşte bu tür insanlarla inatlaşmayın. Onun ebeveyni gibi olmaya çalışmayın. Anne baba gibi uzun uzun konuşup nasihat vermeyin. Her zaman net olarak tavrınızı ifade edin. Arada onun keyif aldığı şeylere de eşlik edin ki aranızdaki bağ güçlensin. Yoksa ergenlikten çıkamamış yetişkinlerle bir ömür boyu geçirmek gerçekten çok zor.